Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cuma akşamları hadis dersimize İmam Münziri'nin tergib ve terhib, rağbet ettiren ve sakındıran hadis-i şerifler kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, Et-tergibu fi şehadeti ve ma ca'e fi fadli şuhedâi, şehitliğin ve şehitlerin faziletiyle ilgili bölüme ulaştık. Bugünkü okuyacağımız bölüm ise şehitliğin ve şehitlerin fazileti. An Enes radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kal: Ma ahadun yedhulul cennete yuhibbu en yerci'a ila dünya ve inne lehu ma alel ardı min şeyin illa şehid fe innehu yetemennâ en yerci'a ila dünya feyuqtele 10 merratin lima yara minel kerameti. Ravahul Buhari ve Müslim ve Tirmizi. İnsan diyor vefat ettiği zaman cennete girip Allah-u Teala hep beraber inşallah cennetine girmeyi nasip eylesin, cehenneminden ve azabından uzak eylesin cümlemizi. İnsan diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetine girip bir Müslüman, bir mümin cennete girip o kadar Allah-u Teala'nın nimetlerini gördükten sonra hiçbir kimse tekrar dünyaya dönmek istemeyecek. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin tabiriyle gözler görmedik, kulaklar işitmedik ve beşerin diyor aklına gelmeyecek öyle nimetler var ki cennette. İşte diyor böyle olduğu için dünyada tekrar hiç kimse bu kadar nimetleri gördükten sonra dünyaya tekrar dönmek istemeyecek. Ancak diyor şehit olan kişi diyecek ki Ya Rabbi beni dünyaya dönder de onlarca kez senin için şehit olayım diyecek ya. Allahu Teala inşallah cümlemize şehitlerden olmayı nasip eylesin. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de وَالَّذ۪ي نَفْسُ Muhammedin biyedihi, yani Muhammed'i kudret ve iradesiyle yaşatan Allah'a yemin ederim ki diyor, لَوَدِدْتُ اَنْ أَغْزُوَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَأَقْتُلَ ثُمَّ أَغْزُوَ فَأَقْتُلَ ثُمَّ أَغْزُوَ فَأَقْتُلَ. Allah'a yemin ederim ki diyor, Allah yolunda savaşıp öldürülmemi, sonra tekrar savaşıp bir daha öldürülmemi, tekrar tekrar savaşıp bir daha öldürülmemi Allahu Teala'dan isterim diyor. Şehitliğin bu kadar büyük mertebesi var muhterem kardeşler.
<clears throat> وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فيهم فذكر أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله وأفضل الأعمال. Hazreti Ebu Katade diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün diyor bizim içimizden kalktı ve kalktıktan sonra imanın faziletinden, cihadın faziletinden ve bunların en faziletli amel olduklarından bahsetti. فَقَامَ رَجُلٌ فَقَالَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ أَرَأَيْتَ اِنْ قُتِلْتُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ تُكَفَّرُ عَنِّي خَطَايَا. Cemaatten bir tanesi kalktı dedi ki ya Resulallah sen ne dersin? Ben Allah yolunda şehit olsam, benim bütün günahlarıma kefaret olur mu? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet, eğer sen düşmanla karşılaşıp korkmadan, kaçmadan düşmanın üstüne gidersen ve bu şekilde de şehit olursan, dedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahlarına kefaret olur. ثُمَّ قَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keyfe kul. Sonra dedi ki sen ne dedin bir daha tekrar eder misin dedi. Sen ne sormuştun? O da diyor ki sahabe اَرَأَيْتَ اِنْ قُتِلْتُ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَتُكَفَّرُ عَنِّي خَطَايَا. Ya Resulallah ben Allah yolunda cihad edersem, Allah yolunda cihad edip şehit olursam benim bütün günahlarıma kefaret olur mu diye sordum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki naam in kutilte ve ente sabirun muhtesibun mukbilun gayre mudbirin illa deyn. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor arkadaşlar? Doğrudur. Allah için cihada gider, Allah yolunda savaşırsan ve düşmandan korkmadan, karşılaşıp korkmadan şehit olursan bütün günahlarına kefaret olur ama ancak kul hakkı, borcun varsa, kul hakkı varsa o hariç diyor Peygamber Efendimiz. Ne ondan sonra fe inne Cibril kâle li zâlik. Cibril aleyhisselam şimdi geldi bana böyle dedi diyor. Ben böyle demiştim ama günahlara kefaret olur demiştim ama ne diyor? Ancak diyor kul hakkı varsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona kefaret olmaz. <clears throat> عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هنيئا لك يا عبد الله أبوك يطير مع الملائكة في السماء. Hazreti Cafer Tayyar'ın oğluna Abdullah'a diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Abdullah diyor sana mübarek olsun. Sana mübarek olsun. Ben diyor babanı gökte meleklerle beraber uçuyorken gördüm diyor.
Gökte meleklerle beraber uçuyorken gördüm. Hazreti İbn Ömer de diyor ki biz diyor Mute Savaşı'na katıldık. Mute Savaşı'na katıldığımız zaman Hazreti Cafer Tayyar şehit edilmişti. Ve o şehitlerin içinde o mübarek bulduk ki diyor, ön tarafından, arka tarafından hiç iz yok yani. Ön tarafından kılıç ve mızrak izinden 70 tane mızrak izi vardı. Mübarek bu şekilde şehit edilmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları gönderirken, cihada gönderirken diyor ki Hazreti Zeyd'i, Cafer'i, Abdullah İbni Ravahi'yi, bunları Mute'ye savaşa gönderiyor. Bunları gönderirken diyor ki ilk önce bayrağı, sancağı yani Zeyd alsın. Eğer Zeyd şehit olursa in uci'el hayr fe ahade ra'ye Zeydun fe usibe thumme ahade. Eğer Zeyd şehit olursa Cafer alsın. Cafer şehit olursa en sonunda diyor Peygamber Efendimiz Abdullah İbni Ravaha alsın. Aynı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği şekilde ilk önce Zeyd şehit oluyor. Sonra Hazreti Cafer şehit oluyor. Sonra Abdullah bin Ravaha şehit oluyor. Sonra üçünün de şehit edildikten sonra ordunun komutasını Halid bin Velid aldıktan sonra ordu Mute Savaşı'nda muzaffer bir şekilde, galip bir şekilde dönüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu savaş olurken de diyor sahabeler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek tek bize haber veriyordu. Cafer şimdi şehit oldu. Elinden bayrak düştü. Onu Abdullah Ravaha aldı. Tek tek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine Medine'de oturduğu ya da Mute Savaşı'nı tek tek anlatıyordu. İşte ondan dolayı Hazreti Cafer'in adı ne? Cafer-i Tayyar. Cafer-i Tayyar yani Allahu Teala ona kanat verdiğinden dolayı iki kolu cihatta iki kolu birden kesilmiş. Mübarek bayrak bir elinde, kılıç da bir elinde, bayrak şehit olunca elindeki bayrak düşünce öbür elini almış. Öbür elini de vurunca ikisi birden, iki kolunun birden gittiğinden dolayı Allahu Teala onun iki kolunun yerine iki tane mübareğine vermiş, kanat vermiş. Allah'ım inşallah cümlemizi şefaatlerine nail eylesin. <clears throat> وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يجد الشهيد من مس القتل إلا كما يجد أحدكم من مس القرصة. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden birinizin diyor şehit olan kişinin duyduğu acı, yani silahla da şehit edilse, topla da şehit edilse, kılıçla, mızrakla da şehit edilse duyduğu acı diyor ancak bir kişinin sizi ne yapması, çimdiklemesinden duyduğu acı kadardır diyor. Hiç ondan başka acı duymaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem.
وعن المقداد بن معد كرب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للشهيد عند الله ست خصال. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şehidin Allah katında 6, bir rivayette 7 tane çok özelliği vardır. Onlara şehide has. Tek tek sayıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yuğfer lehu fi evveli duf'ati. İlk daha kılıcı yediği anda bütün günahları kefaret olur. Ve yara mak'adehu minel cenneti. Cennette oturacağı, gideceği yeri görür. Ve yucaru min azabil kabr. Kabir azabından emin olur. Ve ye'menu minel feza'il ekber. Ve o cehennem, kıyametin, mahşerin dehşetinden emin olur. Ve yuda'u ala ra'sihi tacul vaqaril yaqute minhu hayrun mined dünya ve ma fiha. Ve diyor o kişi başına öyle bir vakar tacı konur ki dünya ve içindeki her şeyden hayırlı. Allah-u Teala her hepimize şehit olarak ölmeyi nasip eylesin inşallah. Sonra da ve yuzevvic ithneteyne ve seb'ine minel huri, 70 tane huri ile evlendirilir. Ve yeşfe'u fi seb'ine min akaribihi. Ailesinden de diyor 70 tane kişiye şefaat eder. 70 tane kişiye şefaat eder. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال ذكر الشهيد عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال Hazreti Ebu Hureyre diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında şehit zikredildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki diyor La tecifful ardu min demmi şehide hatta tebtedirahu zavcetahu keennehuma zı'rani azalleta fasileyhima min berahin minel ardı ve fi yedi kulli vahidin minhuma hulletun hayrun mined dünya ve ma fiha. Ravahu İbn-i Mace. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında diyor, şehit zikredildiği zaman diyor ki Allah Resulü, şehidin yere düşen kanı daha kurumadan diyor, cennetten iki huri eşi birbirinin elinden dünya ve dünyada bulunan her şeyden daha hayırlı bir hulle ile elbiseyle gelir, yavrusunu çölde gölgeleyen deve gibi şehidi karşılamaya koşarlar. Şehidin derecesi ne kadar büyük muhterem kardeşler. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أصيب أخوانكم جعل الله أرواحهم في جوف طير خضر ترد أنها الجنة تأكل من ثمارها.
Ve te'vi ila qanadil min zehebin muallakatin fi zillil arşi felemma vecdu tibe ma'kelihim ve meşrebihim ve maqilihim qalu men yuballigh ihvanina anna enne ahya'un fil cenneti nurzaqu li'alla yezhedu fil cihad ve la ye'kulu anil harbi. Allahu Teala diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehitlerin diyor ruhlarını yeşil kuşların kursaklarına koyar. Bunlar diyor cennette her tarafta gezerler. Şehitlerin ruhları. Bunlar bu kadar mükafatı, bereketi gördükten sonra derler ki diyor, Ya Rabbi biz bu kadar bereket gördük, bu kadar hayır gördük, cennette aklımıza gelmedik şeyler var. Keşke bizim bu gördüklerimizi birisi görmeyen yeryüzündeki insanlara, böyle savaşa gitmekten, cihada gitmekten korkan insanlara ulaştırsa diyor. Kimler diyor arkadaşlar? Şehitler. O zaman Allahu Teala ne diyor arkadaşlar? Fekâle Allahu Teala ene ubelliguhum an. Size diyor vekaleten onu ben ulaştırırım diyor Allahu Teala. Şehitlere. Sonra Allahu Teala diyor ki ve lâ tehsebennellezîne kutilû fî sebîlillâhi emmâte. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölü demeyiniz. Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn diyor. Onlar Allah katında nedirler? Yani diridirler. Allahu Teala'nın yanında onlar rızıklanıyor yani. وعن ابن عمران رضي الله عنه قال كنا بمدينة الروم فأخرجوا إلينا صفا عظيما من الروح فخرج إليهم من المسلمين مثلهم أو أكثر وعلى مصر عقبة بن عامر رضي الله عنه وعلى الجمالة فضيل بن عبيد رضي الله عنه فجعل رجل من المسلمين على صف الروم حتى دخل بينهم. Hazreti İmran diyor ki biz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Konstantin fethedilecek, onu fetheden yani İstanbul fetheden asker ne güzel asker ve onu fetheden komutan ne güzel komutan dedikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra bütün halifeler, bütün ondan sonra gelenler her komutan illaki hedefinde Konstantin'i fethetme var. Onlardan bir tanesi de o şehit olanlardan bir tanesi de o savaşlardan Hazreti Ebu Eyyub el-Ansari. Eyyub aleyhisselam yani Eyyub radıyallahu anh şu anda metfun Eyyub'da, o mübarek de bu savaşlardan birinde şehit oluyor arkadaşlar. Yezid'in ordusuyla Yezid, Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın oğlu Yezid o tarafa harbe gidince orada şehit oluyor.
Şehit olduktan sonra mübarek şehit olduğu yere, şimdiki yerine defnediyorlar. Defnediyorlar ve ordu komutanı diyor ki arkadaşlar ne kadar şey yani, ne cesaret var, ne iman var. Ordu komutanı Yezid diyor ki kale komutanına, kaleyi fethedemeden geri dönüyorlar. Allahu Teala bizim dedelerimize nasip ediyor yani Fatih Sultan Mehmet'e nasip ediyor. Kaleden fethederken orada mübarek Hazreti Eyyub el Ansari şehit olduktan sonra kale komutanına diyor ki Yezid, ey diyor bak kale komutanı filanca, bu yatan diyor, burada yatan, burada şehit olan kişi var ya, kim biliyor musun sen? Bu bizim büyüğümüz Hazreti Ebu Eyyub el Ansari. Bu bizim yanımızda çok kıymetli. Bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman 6 ay boyunca evinde misafir etti bunu. Ondan dolayı diyor bu bizim yanımızda çok kıymetli. Eğer bunun zerre kadar kılına, yani kabrine, cesedine herhangi bir şekilde zarar gelirse bütün orduları toplar. Ne kadar İslam devletinde kilisen varsa onları yıkar ve o orduları toplar getirir, senin bu kaleyi başına yıkarım. Ondan sonra o Hristiyanlar kafir ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz siz? İki tane asker dikiyor Ebu Eyyub el Ansari'nin başına, aman kimse zarar vermesin diye. İki tane asker dikiyor. Hatta bir şey, bir sıkıntıları, bir darlıkları olduğu zaman gelir başında dua ederlermiş. Bu Müslümanların yanında çok kıymetli bir adam diye. İnanmayan kafirler bile. İşte Hazreti Ebu Eyyub el Ansari bu savaşların birinde ne yapıyor? Şehit oluyor. Şehitlik niyeti de çok önemli arkadaşlar. Yani bir Müslüman tamam belki de şehadete gidemez ama en azından her zaman içinde o şehitlik niyeti olması gerekir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Ali ibn Ömer radıyallahu anhuma kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ tebâyâtum bil-'înet ve ahadtum eznâbel bakari ve radîtum biz-zer'i ve teraktum el-cihâd sallatallahu aleykum zullen la yenzi'uhu hattâ terci'u ilâ dînikum. Ravahu Ebu Davud. İşiniz gücünüz alışveriş olursa, alma satma. Sonra diyor işiniz gücünüz ekme biçme olursa diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunları yaparken de diyor cihadı terk ederseniz, yani gönlünüzde hiç cihat şuuru olmazsa, ekip biçebilirsin ama bunu ekip biçerken ya Allah yolunda Allah-u Teala bana verirse ben de bunu Allah yolunda cihad edenlere harcayayım diye niyetim olursa ne mutlu, bu şeyden kurtulursun.
Diğer alışverişini yaparken ya bunun karından Allah yolunda harcayayım dersen ne mutlu sana. Eğer diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihadı, cihat niyetini bile terk ederseniz Allah sizi zillete düşürür, dinine dönünceye kadar zilleti üzerinizden kaldırmaz diyor. Sizi zillete düşürür, zilletin dininize dönünceye kadar zilleti üzerinizden kaldırmaz. Müslümanlar şimdi sadece bir Türkiye arkadaş, sadece bir Türkiye. Yani şimdi kalksa 85 milyon veya bilemedim 90 milyon insan ya. Bunlar kalksalar, sadece tükürseler bileme, bugün bizim Mescid-i Aksa'mızı her gün yakan, yıkan, Müslümanları öldüren İsrail'i sadece tükürseler bileme ne yaparlar? Boğarlar. Ama Müslümanlar ne olmuşlar? İşleri güçleri, ekme, biçme, alma, satma, cihat şuuru, cihat aşkı, cihat niyeti terk edildiğinden dolayı bakın Müslümanları öldürüyorlar, her türlü aşağılıyorlar. Bakın işte bizim Kur'an-ı Kerim'imizi yakıyorlar. Kimse bir şey diyebiliyor mu? Ya kaç milyar Müslüman var, kimse bir şey diyemiyor. İslam toplumu var bile ama onlar bile çıkıp da diyemiyor, bir şey diyemiyor. Niye? Çünkü Müslümanlar almada, satmada, yemede, içmede, gezmede. Böyle olduğundan dolayı Allah-u Teala Müslümanlara yapmış, zelil etmiş. Şu anda herkes zelil yani. Herkes zelil. Dinine de hakaret etseler kimse sesini çıkarmıyor. Kur'an-ı Kerim'i de yaksalar kimse sesini çıkarmıyor. Mescid-i Aksa'yı da işgal etseler kimse sesini çıkarmıyor. Yarın öbür gün belki Kabe'yi de alsalar hiç kimse sesini çıkarmıyor. Çünkü Müslümanların işleri güçleri yeme, içme, gezme, tozma, alma, satma. Başka bir şey yok. Peki bunun yanında cihat niyeti de olsa belki de Allah-u Teala ne yapacak? O zilletten Müslümanları kurtaracak. Bir başka rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men mâte ve lem yagzu ve lem yuhaddis bihi nefsehu mâte ala şu'betun minen nifâk. Kim cihad etmeden ve cihad etmeyi gönlünden geçirmeden, cihada gidemiyor, en azından Müslümanın gönlünde cihada gitme şuuru olması gerek. Cihada gitme niyeti olması gerek. Eğer bu da yoksa diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah muhafaza eylesin, bir çeşit nifak üzerine ölür. Bir çeşit münafıklık üzerine. Cihada gidemiyorsan kardeşim, ya Allah imkan verse de cihad edebilsek diye niyet et ya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, beş şey var ki kim bunlardan biriyle ölürse o şehittir.
Bir, Allah yolunda öldürülen, iki, Allah yolunda suda boğulan, sonra karın ağrısından dolayı ölen, sonra veba hastalığından dolayı ölen ve çocuk doğururken ölen kadın diyor. Hamile çocuk doğururken ölen kadın diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine nedir? Şehittir. Bir başka rivayette de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeyi ziyarete geliyor. Sahabeler kendi aralarında işte İslam'da şehit kaçtır, kimdir deyince bir tanesi diyor ki Allah yolunda öldürülenler şehittir sadece diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o zaman benim ümmetimden şehit çok az olur. Ya şu 7 kişi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda öldürülürse 7 kişi şehit, 7 çeşit şehit var. Bunlardan bir tanesi karın ağrısından ölen, suda boğulan, Zatül Cembe denen hastalığa yakalanıp ölen, veba hastalığından ölen, yanarak ölen, yıkık altında yani depremde ölen kişi, depremde ölen kişi de şehittir diyor. Sonra son olarak da doğum anında ölen kadın şehittir diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları da şehitlerden sayıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz başka rivayette diyor ki malı uğruna öldürülen şehittir. Canını müdafaa ederek öldürülen şehittir. Dini uğruna öldürülen şehittir. Aile fertlerini müdafaa ederek öldürülen şehittir. Malı uğruna, canı uğruna ve dini uğruna ve ailesini müdafaa ederken öldürülen şehittir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Son olarak arkadaşlar Hz. Ebu Hureyre diyor ki Câ racun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Fekâle ya Resulallah erâite in câ raculun yuridu akade mâli. Kâle felâ tu'tihi mâle. Diyor ki ya Resulallah adam biri gelir. Benim malımı zorla gasp ederek almak isterse ne yapayım? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem felâ tu'tihi mâle. Malımı verme diyor. Gasp edecekse, zorla alacaksa, hırsızlık yapıyorsa malını verme. Sonra diyor kâle in erâite in gâteleni, yani o benden diyor Peygamber Efendimiz benden savaşırsa, dövüşürse Peygamber Efendimiz katilhu diyor, onu öldür diyor. Yani malını almak istiyorsa, canını almak istiyorsa o zaman ne yapabilirsin? Onu öldürebilirsin. Kâle irâite in gâteleni, eğer o beni öldürürse fe ente şehit. O zaman sen şehitsin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Malını, canını, ırzını, namusunu korumak için öldürülürsen sen şehitsin. Eraite in gateltuhu, ya Rabbi, ya Resulallah ben onu öldürürsem diyor. O adamın gideceği yer nere? Huve finnâr. O adamın gideceği yer cehennemdir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah-u Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eyleye. Rabbim inşallah şehit bir şekilde, şehit olarak canlarımızı, ruhlarımızı almayı cümlemize nasip eyleye. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, İmam Münziri'nin ruhu için ve mevlid sahibi kardeşlerimizin bir umum geçmişlerinin ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.